Merhaba. Ben Marina Kopitsko, beslenme uzmanıyım ve bugün etkili bir şekilde nasıl kilo verileceği üzerine konuşacağız. Aslında bu benim en sevdiğim konu. Çünkü konuyu 20 yılı aşkın süredir araştırıyorum. Şimdiye kadar birçok insanın hedeflerine ulaşmalarına yardımcı oldum. Haydi ana ilkeler üzerine konuşalım. Prensip 1: Kalori takibi. Kilo vermek için her gün harcadığımızdan en az 400 kalori daha az yemeliyiz. 400 kalorinin o kadar da fazla olmadığını söylemeli. Sadece küçük bir dilim turta. Bu nedenle etkili bir şekilde kilo vermek istiyorsak kalorilerimizi takip etmemiz gerekir. Prensip 2: Devamlılık. Kilo vermek çok uzun bir süreçtir. Erkekler haftada yaklaşık 1 kilogram, kadınlarsa haftada yaklaşık 500 ila 800 gram yağ kaybedebilirler. Bu nedenle hedefimize ulaşmak için kendimize zaman tanımamız gerekiyor. Kilo verme süreci kademeli olsa da sonsuz değildir. Prensip 3. Su dengesini koruma. Çoğu zaman bir kişi diyet yapmadığı için değil, yeterli sıvı almadığı için kilo veremez. Gastrointestinal sistemin işlevleri takip edilmeli. Düzgün çalışmıyorsa kilo verme süreci de yavaşlayacaktır. Kitosan gastrointestinal sisteminin işleyişini düzenlemeye yardımcı olur. Deniz kabuklularının kitin kabuklarından elde edilir. Su ile birleştiğinde emici görevi görerek midenin hacmini doldurur. Yeterli su içmenin çok önemli olduğu, aksi takdirde iyi bir etki edemeyeceğimizi vurgulamak istiyorum. Kitosan yağları bağladığı ve değişmeden attığı için benzersizdir. Bu özellik kilo vermek ve kandaki fazla kolesterolü ortadan kaldırmaya yardımcı olmak amacıyla ürünün tüketilmesine imkan verir. Kitosan ayrıca fazla sodyumu bağlar. Bu nedenle hipertansiyon şikayeti olanlara yardımcı olmak amacıyla tavsiye edilir. Bunun dışında tabii ki güçlü bir emici madde olarak işlevlerini vurgulamak istiyorum. Kitosan, civa ve diğer ağır metalleri bağlayarak, genel olarak vücudu ve kanı temizlemeye yardımcıdır. Kitosan kilo kontrolüne dikkat edenlere yardımcı olur. Aynı zamanda kilo alımını önlemeye yardımcı olabilir. Sevgili dostlar, sağlıklı olmanız, gelişmeniz, yeni bilgiler edinmenizi ve ilerlemenizi dilerim. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşçakalın.